وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda sizlere kainatın en büyük bedbaht ve kafiri olan Firavun'dan bahsedeceğiz. Firavun kimdir ve kimin soyundan gelmiş? Firavun'a neden Firavun denir? Firavun Mısır kralı olmadan önce ne yapıyordu? Firavun nasıl Mısır kralı oldu? Firavun, İsrailoğullarının Müslümanlarını tanrılık iddiasında bulunmak için nasıl hayvan gibi gösterdi? Firavun nasıl sahte bir şekilde tanrılık iddiasında bulundu? Mısır'ın sahte tanrısı nasıl oldu? Değerli dostlar, bugünkü videomuzda tüm bu soruların cevabını Kur'an ve hadisler ışığında sizlere aktaracağız. Bu nedenle videomuzu sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen Hz. Musa, A. Zamanındaki Firavun'un ismi Velid bin Musab veya Musab bin Reyyan'dır. Bazı tarihçiler bu zavallı adamın ismini kabus olarak da yazmışlardır. Ne var sevgili dostlar, talihsiz Firavun Gaftiya kabilesine mensup olup 400 yaşındaydı. Değerli dostlar, bu 400 yıllık ömrü boyunca onun ne bir hastalığı oldu, ne bir başı ağrıdı, ne de bir düşman onu alt etti. Değerli dostlar, yüzü bakır gibi parlıyordu. Bu yüzden Yahudiler ve Hristiyanlar ona kabus diyorlardı. Firavun kral olmadan önce çok çalışır ve ticaretle uğraşır. Bir gün, çalışmaktan yorulmuş bir halde çarşıya gitti ve orada Haman'la karşılaştı. Bu iki talihsiz insanın tanışması dostluğa dönüştü. O sırada bu iki lanetli adam iş aramak için şehre doğru yola koyuldular. O tarihlerde şehirde kavun alım satımı çok yapılıyordu. Bunun üzerine bu iki talihsiz kişi bir kavun satıcısına giderek ondan iş istediler. O sırada kavun satıcısı onlara, kavunlarımı alıp pazara gidin ve satın. İkiniz de bu ürünü sattığınızda ikinize de yiyecek bir şeyler vereceğim, dedi. O sırada Firavun, kavun satıcısından bunu duyunca Haman'a, sen burada kal, ben bu kavunları alıp pazarda satacağım, dedi. İşte böyle yapıldı. Firavun kavunları alıp şehre doğru yürüdü ve oraya gitti. Bunun üzerine Firavun, dükkan sahiplerinden kavun satın almalarını istedi. O sırada dükkan sahipleri Firavun'a, Biz altını veresiye satın alıyoruz, sattıktan sonra parasını sana öderiz dediler. Biz ödüyoruz, burası adetten. Bunun üzerine Firavun, esnafın bu sözlerini duyunca bir süre sessiz kaldı ve sonra aynı vaat üzerine malı satıp geri döndü ve kavun sahibine ben bu işi sevmiyorum dedi. Firavun bunları söyledikten sonra oradan ayrıldı. Firavun artık mümkün olduğu kadar çok servet ve para kazanabileceği iyi bir iş arıyordu. Bunun üzerine Firavun, Mısır kralının sarayına girerek hizmetine girdi ve kendisine şu ricada bulundu. Uzun yoldan geldim, çok fakirim, iş arıyorum, yiyip içemiyorum. Lütfen, Mısır krallığınızın bu şehrinde bana bir iş verin ve bu köleyi buraya atayın ve onurlandırın. O sırada Firavun'dan bunları duyan Mısır kralı, Firavun'a, ne iş istiyorsun, diye sordu. Firavun, kralın bu sözlerini duyduktan sonra, bana Mısır mezarlıkları topluluğunun verilmesini, bunun karşılığında da kraliyet hazinesine bir miktar para yatırmamı ve geri kalan parayı da yanımda tutmamı söyledi. Ben onu saklayacağım ve benim iznim olmadan hiçbir ölü Mısır'daki bu mezarlığa gömülmeyecek. Bunu duyan Mısır kralı, o sırada Mısır mezarlığının başını Firavun'a verdi. Böylece Mısır mezarlığının başı elde edilmiş olur. Firavun çok sevindi ve sevinçle mezarlığın kapısına gidip oturdu ve ölüsünü kimin gömeceğini beklemeye başladı. Değerli dostlar, aynı yıl, Allah'ın takdiriyle Mısır'da korkunç bir veba salgını çıktı ve bu salgın hastalık yüzünden Mısır halkı ölmeye başladı. Firavun bunu görünce, onlardan her bir ölü karşılığında bir altın dirhem almaya başladı. Bu şekilde Firavun birkaç gün içinde çok büyük servet ve para biriktirdi ve Firavun zengin oldu. Bu kadar zenginlik ve servet geldikten sonra Firavun, Mısır'ın bütün mezarlıklarını neden ele geçirmeyeyim diye düşündü ve öyle yaptı. Firavun, krala bir miktar para vererek Mısır'daki bütün mezarlıkların yönetimini üstlendi. Böylece Firavun, mezarlıkların yönetimi yoluyla Mısır krallığının hazinesine çok miktarda para topluyordu. Mısır kralı Firavun'un bu boğasından çok memnun olmuş ve cahilliğinden dolayı Firavun'a karşı sevgi ve saygı duymaya başlamıştır. Aynı zamanda ilahi takdirle Mısır'ın veziri de o sırada vefat etti. Firavun o dönemde Mısır kralına çok yakın olduğundan, Mısır kralı, Firavun'u Mısır'ın bakanı olarak atadı. İşte bu şekilde güç elde edilmiş olur. Firavun, güç sarhoşluğuna kapılmış, talihsiz dostu Haman'ı da yanına çağırmıştı. O sırada Firavun, dostu Haman'a şöyle dedi: Ben ilahlık iddiasında bulunmak ve bütün yaratıkların beni tanrıları olarak kabul etmelerini ve bana ibadet etmelerini istiyorum. Firavun'dan bunu duyan Haman çok şaşırdı ve Haman Firavun'a şöyle dedi: Eğer tanrılık iddia etmek istiyorsan, önce İsrailoğullarının tüm yaratıklarını eline al ve onların kalplerinde sevgini yarat. Bunu Haman'dan duyan Firavun, Haman'a sordu, bunu yapmak için ne yapılmalı ve bu insanlar beni nasıl tanrıları olarak kabul edecekler? Çünkü o zamanlar, tüm insanlar Hertz, Yusuf, A. ve Hertz, Yakup'un, A. dinindeydi ve nasıl dinlerini terk edip onları tanrıları olarak kabul edebilirler? O zaman, talihsiz Firavun arkadaşı Haman'dan bu konuda bir plan yapmasını istedi. Firavun'dan bunu duyan Haman bir süre düşündü ve sonra Mısır kralından, Mısır halkının tüm isteklerinin ücretsiz olarak yerine getirilmesi gerektiğini biliyorum ve bu insanların tüm masraflarını kendi cebimden ödeyeceğim ve bir şey elde etmek isteyenler bunu ücretsiz olarak elde edebilirler diye bu planı istedi. Böylece o zaman, Mısır kralı, Firavun'un bu isteğini duyunca, Onun isteğini kabul etti ve bu imtiyazı bütün Mısırlılara bir yıl süreyle tanıdı. Ve Firavun bir yıl içinde yapılan bütün masrafları ödedi. Para Haman'ın elindeki Mısır Krallığı'nın hazinesine yatırıldı ve Mısır'ın her tarafına bu yıl hazinenin yol vergilerinden muaf tutulduğu ve bizim tarafımızdan yapılan bütün masrafların Mısır Kralı'nın hazinesine yatırıldığı duyuruldu ve bu da kabul edildi. İşte Firavun'un bu sözlerini duyan Mısır halkı çok sevinmiş, Mısır'ın bütün fakir ve muhtaçları Firavun'un ilerlemesi için çok dua etmişlerdi. Yani diğer taraftan Mısır halkı Firavun'un bu hareketinden çok memnun olmuş. Diğer taraftan da birkaç gün sonra ilahi takdirle Mısır kralı ölmüştü. Yani o dönemde ölen kralın tahtına oturup krallığını devralacak maddi bir varisi yoktu. Bu şekilde Mısır kralı hazırlanıp atandıktan sonra tören 3 gün devam ederdi. Ve 4. gün, Mısır halkının hepsi, hakim, müftü, alim, ileri gelenler, büyükler, küçükler ve büyükler, hepsi Mısır kralının sarayına gelip, ülke kralsız kaldığı için kral tahtına kimin oturtulması gerektiğini sordular. İşte o zaman Mısır halkı Firavun'a bu iyiliği yaparak Mısır halkına 3 yıllık hazine verdiler. Onları bağışlamış ve 3 yıllık masrafları için kendi cebinden Mısır krallığına para vermişti. İşte bu yüzden Firavun'un bu davranışından bütün Mısır halkı çok memnun oldu. Firavun'un bu iyi niyetini gören bütün Mısır halkı talihsiz Firavun'u Mısır kralının tahtına oturttular. Böylece talihsiz Firavun Mısır kralı oldu. O dönemde halk Firavun'un çok iyi bir insan olduğunu ve tebaasına çok iyi bakacağını düşünüyordu. Böylece Mısır vezirliğinden Mısır kralı olunca, o sırada Firavun dostu Haman'ı Mısır vezirliğine atadı. Firavun Mısır'a kral olur olmaz dostu Haman'a, artık bütün Mısır'da bir krallığımız var, ne istersek onu yaparız demişti. O sırada Firavun Haman'a, şimdi de buna benzer bazı tedbirler getir dedi. Bundan dolayı Mısır halkının tamamı bana tanrı olarak inanmaya ve bana ibadet etmeye başladı. O sırada talihsiz Haman, lanetli Firavun'a, öncelikle Mısır'da din dersi veren bütün alim ve hazinedarların din dersini bırakmaları ve İslam'ın halk arasında yayılması yönünde bir emir verilmesini tavsiye. Bu propaganda silsilesine tamamen son verilmeli ki, yavaş yavaş bütün insanlar dinlerinden uzaklaş ve dinlerinden habersiz kalırlar ve gelecek nesil de dinden habersiz doğar. İşte o sırada Firavun, Haman'ın bu sözünü işitince hemen bu emri verdi ve Mısır'daki öğretme ve öğrenme işi sona erdi. Firavun Mısır'da da şu emri vermişti: Mısır'da hiç kimse ders vermesin, öğretmesin, aksi takdirde öldürülürdü. Firavun'un bu emrini duyar duymaz, bütün halk onun ölümünden korktukları için derhal bu öğretme ve öğrenme işini bıraktılar ve Mısır halkı okuma ve yazmayı tamamen bıraktı. Yani öğretme süreci bu şekilde sona erdikten sonra zaman geçiyordu. Zamanla bütün insanlar cahilleştiler, ilimden uzaklaştılar ve gerçek tanrıları olan Allah Teala'yı tamamen unuttular. O zaman Mısır halkı hayvan gibi olmuştu. İşte o zaman Firavun bir hile düşündü ve bütün Mısır halkına şu emri verdi: Bütün Mısır halkı evlerinde putlar yapmalı, onlara secde etmeli ve onlara ibadet etmelidir. Böylece Firavun'un bu emri, sayıca çok olan değerli bir kavim arasında karşılık buldu. Putlara tapmaya başladılar ve giderek bu putperestlik arttı ve bu süreç 20 yıl boyunca devam etti ve daha sonra Firavun Mısır'da bu duyuruyu yaptı ve bu duyuruda Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de söylediği şekilde Kur'an-ı Kerim'de zikredilen şu sözleri insanların kulağına iletti ve insanları toplayarak onlara dedi ki, ben sizin Rabbiniz, en büyük ve en yüceyim. Sevgili dostlarım, insanlar müşrik ve putperest oluncaya kadar uzun bir süre putlara tapmaya devam ettiler. O sırada Firavun, evlerinde bulunan bütün putların kırılmasını ve benim tanrı sayılıp bana ibadet edilmesini emretti. Dolayısıyla Firavun'un bu emri halkın tamamı tarafından yerine getirilmedi. Kıptilerin hepsi putları kırıp Firavun'a tapmaya ve Firavun'u tanrı olarak inanmaya başladılar. Fakat birkaç kişi dışında hiç kimse Firavun'u tanrı olarak kabul etmiyordu. Onların kavmi Firavun'a tanrı olarak inanan tek topluluktu. Geri kalanların hepsi Allah Teala'ya iman ettiler. Tevhide inanıyorlardı ve Allah Teala'yı kendilerine tanrı olarak görüyorlar. Bu sebeple Firavun Kıptilere karşı çok şefkatli davranmış ve İsrailoğullarının Müslümanlarına çeşitli şekillerde zulmetmiştir. Çünkü İsrailoğulları Hertz, Yusuf'un, A.S. dinine tabi. Değerli dostlar, Firavun Mısır'a hükümdar olmadan önce çok çalışıp didiniyordu. Sonra kader ona lütufta bulundu ve Mısır'a hükümdar oldu. Firavun tahta çıktıktan sonra gece gündüz uykusuz kalmasına neden olan garip bir rüya gördü. Firavun bu korkunç rüyayı gördükten sonra saltanatının sadece birkaç gün süreceğini, yaptığı her şeyin kendisinden alınacağını ve Firavun'la birlikte bütün bunları yapacak kişinin İsrailoğulları arasında doğacak bir çocuk olacağını anladı. Değerli dostlar, Firavun bu rüyanın tabirini öğrendikten sonra daha da çok korktu ve krallığını kurtarmak için Mısır'da İsrailoğulları arasında doğan her çocuğun öldürülmesini emretti. Böylece Firavun'a emir verilmiş oldu. Kıptiler Mısır'da katliam ve yağma yapmaya başladılar ve sayısız çocuğu öldürmeye başladılar. Eğer bir kimse Firavun'u tanrı olarak kabul etmezse Firavun onu ve ailesini öldürürdü. Böylece Firavun'un zulmü ve baskıları iyice artınca, Yüce Allah ona bu rüyanın tabirini bildirdi. Sevgili Peygamberimiz Hz. Musa'yı göndermeyi düşünüyordu. Firavun bunu duyunca, müneccimler akıllarını kaybettiler ve Firavun Mısır'da katliam ve yağma yapmaya başladı. Ancak İsrailoğullarının evinde herhangi bir çocuk doğarsa öldürülürdü. Böylece Firavun, iktidarının elinden alınacağından korkarak İsrailoğullarından 90.000 masum çocuğu öldürdü. Böylece İsrailoğulları arasında genç nesil ölmeye başladı ve İsrailoğulları arasında sadece yaşlılar kaldı. Aynı zamanda ilahi bir kuvvetle yaşlılar arasında bir hastalık yayıldı ve bu hastalıktan dolayı yaşlılar da ölmeye başladı. Bu garip ve tuhaf durumu gören Kıptileri gelenleri endişeye kapıldılar. Bu garip durumu gören Kıptileri gelenleri Firavun'a, İsrailoğullarından doğan her çocuğun senin emrinle öldürüldüğünü, geri kalan yaşlıların ise kendiliğinden öldüğünü söylediler. Eğer bu katliam ve yağmalama silsilesi devam ederse İsrailoğulları helak olacak Bize hizmet edecek kimse kalmayacak ve kimse bize yardım edemeyecek. Bizim bu zor işimizi, bu meşakkatli çalışmamızı yapacak, hizmetlerimizi yerine getirecek kimse kalmayacak. Böylece Firavun, öğrencilerini dinledikten sonra, eğer İsrailliler arasında doğan bütün çocuklar bu şekilde öldürülürse, o zaman bu ağır ve zahmetli işi kim yapacak ve bize kim hizmet edecek? Ama İsraillilerin gençleri esirgenmezse, o zaman bütün bu şeyleri kendimiz yapmak zorunda kalacağız diye düşünmek zorunda kaldı. Böylece bütün değerli ileri gelenler ve Firavun ile istişare edildikten sonra, İsrailoğullarının çocuklarının bir yıl süreyle öldürülmesine, ertesi yıl doğacak çocukların ise bizim hizmetimize ve ağır işlerimize atanmaları için bağışlanmasına karar verildi. Öte yandan İsrailoğulları arasında bize hizmet edecek gençler de bulunacaktı. Ama sayıları bizimle rekabet edip hükümetimize zarar verebilecek kadar çok olmayacaktı. İşte bu nedenle Firavun'un danışması sonucu bu kanun Mısır'da yürürlüğe girdi. Bir yıl içinde doğan çocuklar öldürülecek, ertesi yıl doğan çocuklar ise bağışlanarak Firavun'un hizmetine verilecekti. Aynı zamanda Allah Teala'nın kudret ve hikmeti şu şekilde tecelli etti. Hz. Musa'nın annesi çocukların bırakılacağı yılda hamile kaldı. Bu dönemde Hertz, Harun, dünyaya geldi. Böylece Firavun'un kanununa göre Hertz, Harun, S için öldürülme tehlikesi yoktu. Böylece Yüce Allah Hertz, Harun'u, bu katliamdan ve yıkımdan kurtarmıştır. Musa, ın doğum zamanı yaklaştığında, aynı yıl doğan çocukların öldürüldüğü yıl olmuştur. Musa, dünyaya gelince Hertz, Musa'nın, evine bir ebe geldi. Bu ebe Firavun'un İsrailoğullarının kadınlarının başına tayin ettiği ve İsrailoğullarından bir çocuk doğduğunda hemen haber verilip öldürülmesini kontrol eden kadındı. İşte o zaman Allah Teala'nın kudretinin bu tecellisine şahit olduk ki Hz. Musa, dünyaya geldiğinde iki gözünün arasından nurlar parlıyordu. Böylece Hz. Musa, A'nın nurunu gören vaizin vücudunun her bir eklemi titremeye başladı ve vücudu titredi ve Allah'ın kudretiyle Hz. Musa, ya olan sevgi bu ebenin kalbine yerleşti. Firavun, Hz. Musa'nın, annesine, ey kadın, ben bu çocuğu öldürmeye geldim, fakat onu görünce ona aşık oldum, çocuğunu Firavun'un adamlarından koru dedi. İşte bunları Hz. Musa'nın, annesine söyledikten sonra Hz. Musa'nın, evinden ayrıldılar. Daha sonra Firavun'un casuslarından bazıları Hz. Musa'nın, kapısına vardılar. Musa, ın kız kardeşi, Firavun'un casuslarının geldiğini görünce annesine, Firavun'un casusları geliyor, dedi. O sırada Hz. Musa'nın, annesi çok korkmuş, ne yapacağını bilememişti. Bunun üzerine Hz. Musa, onu saklamak için bir beze sarıp hareket halindeki bir fırına attı. Böylece Firavun'un evine girdiklerinde yanan fırına aldırmayıp evin geri kalanını aradılar ve hiçbir çocuk göremediler. Firavun'un adamları Hz. Musa'nın, Annesinin yüzüne baktıklarında, doğum yapan bir kadının yüzünde görülenden hiçbir değişiklik görmediler. Zira doğum yapan bir kadının ten rengi genellikle sararır. Bunun üzerine Firavun'un adamları bütün evi aradıktan sonra Hz. Musa'nın annesine senin evinde ne işi olduğunu sordular. Musa'nın annesi beni görmeye geldiğini ve bunda yalan olmadığını, çünkü daha önce Hz. Musa'nın annesini görmeye geldiğini söyledi. İşte Firavun'un adamları Hz. Musa A'nın evinden çıktıklarında Hz. Musa A'nın annesi kendine gelmiş ve Hz. Musa A'nın annesi kızına çocuğun nerede olduğunu sormuştu. Yani Hz. Musa A'nın annesi Hz. Musa'yı nereye koyduğunu bile bilmiyordu. O sırada Hz. Musa'nın kız kardeşi, hiçbir şey bilmiyorum, cevabını verdi. Bu sırada fırından bir çocuğun ağlama sesi geliyordu. Musa As'ın annesi bu sesi duyunca fırının yanına gitti ve fırının içindeki manzarayı görünce şaşırdı. Musa As'ın serin ve emin bir yerde olduğunu, ateşten zarar görmediğini, bilakis fırının içinde oynadığını gördü. Daha sonra Hz. Musa As'ın annesi onu fırından çıkardı ve artık o tamamen sağ salimdi. Böylece Cenab-ı Hak şanını göstermiş ve bu iki çocuğu Firavun'un öldürmesinden ve helak etmesinden kurtarmıştır. Bu iki çocuk da büyüyüp Allah Teala'nın yakın peygamberleri oldular. Musa'nın hayatındaki o kutsal saat, Yüce Allah'ın sevgili peygamberi Hz. Musa'ya ey Musa, ayakkabılarını çıkar ve beni kendine yaklaştır, sevgili dostum Hz. Musa, Hz. Musa, büyüdüğünde Firavun'un evindeydi ve Hz. Musa, Hz. Muhammed'in yaratıldığı peygamberlik makamını üstlenmesinin zamanı geldi. Yüce Allah, Tur Dağı'nda tecellisini nasıl gösterdi? Hz. Musa'yı kendisine nasıl yakınlaştırdı? Hz. Musa, ile nasıl konuştu? Onu peygamberlik makamına nasıl yükseltti? Sevgili dostlar, bugünkü videomuzda size Allah'ın Tur Dağı'nda tecellisini nasıl gösterdiğini anlatacağız. Yüce Allah, Hz. Musa'ya hangi mucizeleri bahşetti ve Yüce Allah şanını göstererek Hz. Musa'yı yarattı, onun üzerine olsun. Mısır'da, Firavun'un krallığını kaybetme korkusuyla Mısırlı çocukları katlettiği bir zamanda. Daha sonra Hz. Musa, onun tarafından Firavun'un evinde büyütüldü. Ve Allah, Hazreti Musa'yı, ASS, katliam ve helak zamanında yaratarak ve onu Firavun'un evinde büyüterek, en büyük ilahın sadece bir tek ibadete layık olan Allah olduğunu ve onun yüce Allah'ın zatı olduğunu, onun bir olduğunu ve hiçbir ortağının bulunmadığını ispat etmiş. Değerli dostlar, Hazreti Musa, ASS, gençlik çağına erişince, Hazreti Musa, ASS, Mısır'dan hicret ederek Medyen'de Hazreti Şuayb, ASS'ın yaşadığı bölgeye gitti. Hazreti Musa, ASS, oraya gittikten sonra 10 yıl Hazreti Şuayb, ASS'ın koyunlarını gütmüş, daha sonra Hazreti Şuayb, ASS'ın kızı Hazreti Sefura, radıyallahu anh, ile evlenmişti. Hazreti Musa, ASS, 40 yaşına geldiğinde, Hazreti Musa, ASS, tekrar Mısır'a gitme imkanını elde etti. Bazı rivayetlerde Hazreti Musa, ASS'ın Hazreti Şuayb, ASS, A., uzun zamandır ailemle görüşmüyorum, dediği nakledilmektedir. Eğer izniniz olursa eşimle birlikte Mısır'a gitmek istiyorum. O sırada Hazreti Şuayb, A.S.S., Hazreti Musa, A.S.S., ya hanımı ile birlikte Mısır'a gitmesi için izin istemiş, ayrıca ona bir miktar köle, keçi ve mal da vermişti. Daha sonra Hazreti Musa, A.S.S., Şuayb, A.S.S.'dan izin alarak hanımını da alarak Mısır'a doğru yola çıktı. Değerli dostlar, çok soğuk bir mevsimdi ve Hazreti Musa, A.S., ailesi ve dostlarıyla birlikte Mısır'a doğru yola çıkıyordu. O sırada Hazreti Musa'nın karısı hamileydi. Böylece gece vakti Hazreti Musa, A.S. yolunu kaybedip Tur Dağı'na doğru yürümeye başladı. Gece olmuştu, her yer karanlıktı ve aşırı soğuk bir mevsimdi. Hazreti Musa, A.S.S., taşlarla ateş yakmaya çalıştı, fakat ateş yanmadı. Hazreti Musa, A.S.S., daha sonra ailesini bir yere oturttu ve kendisi de ateş aramaya çıktı. Yakınlarda bir yerleşim yeri olabileceğini ve bu ateş sayesinde şiddetli soğuktan korunabileceklerini ve onun ışığında yol alabileceklerini düşünüyordu. Bunun üzerine Musa, A.S.S., ailesini ve dostlarını yanına alıp oturdular ve yola koyuldular. Bu arada Hazreti Musa, A.S.S., uzaktan bir ateşin yandığını gördüğü bir yere vardı. Hazreti Musa, A.S., bu ateşi görünce çok sevindi ve ona doğru yürümeye başladı. Değerli dostlar, ilginç olan şu ki, ateş yeşil bir ağacın üzerinde yanıyordu ve bu ateş aslında Hazreti Musa'nın, A.S., gördüğü Yüce Allah'ın özel bir tecellisinden ibaretti. Hazreti Musa, A.S.S., Tur Dağı'na vardığında ve ateşin yanına yaklaştığında, ateş ağacın üzerinde şiddetle yanıyordu. İşin güzel tarafı bu yangının ağaca hiçbir zararı yoktu. Bilakis bu yangın sayesinde ağaç eskisinden daha güzel, daha yeşil, daha parlak bir hal alıyordu. Değerli dostlar, müfessirler Hazreti Musa, A.S.'ın gördüğü ateşin gerçekte ateş olmayıp Hazreti Musa'ya, A.S.S., gösterilen Allah Teala'nın zatının özel bir nuru olduğunu söylüyor. Hazreti Musa, A.S.S., bunu ateş zannettiğinden, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de ona ateş ismini vermiştir. Oysa gerçek şu ki o, Allah Teala'nın özel bir tecellisidir ve Allah Teala'nın nurudur. Hazreti Musa, A.S.S., bu manzarayı büyük bir hayretle seyrederken, birdenbire gaybdan bir ses duyuldu. Ey Musa, A.S.S. Hazreti Musa, A.S.S., hemen, sen kimsin, diye cevap verdi. Hazreti Musa, A.S.S., hemen, sen kimsin, diye cevap verdi. Hazreti Musa, A.S.S., hemen cevap verdi. Böylece insan olan herkes huzuruma gelip ondan ilim öğrensin. Bunun üzerine Hazreti Musa, A.S.S., bu sese cevaben birkaç defa, sen kimsin, senin sesini duyuyorum, dedi. Hazreti Musa, A.S.S., sesini duyuyorum, fakat seni göremiyorum, dedi. Hazreti Musa, A.S.S., sen kimsin ve neredesin, diye sormaya başladı. O zaman Allah Teala, sen kimsin, buyurdu. Yüce Allah'tan bir çağrı geldi.
Ben sizin üstünüzdeyim, altınızdayım, önünüzdeyim, arkanızdayım ve size şah damarınızdan daha yakınım. Hz. Musa, as, Allah Teala'nın bu sözlerini duyunca, bu şerefe layık olan tek bir varlığın bulunduğunu, onun da Rabbim Allah Teala'nın temiz zatı olduğunu hemen anladı. Sonra Yüce Allah'tan bir çağrı geldi. Ey Hz. Musa, as, ben senin Rabbin Allah'ım. Ayakkabılarını çıkar ve bana yaklaş, çünkü sen kutsal Tur Vadisi'nde duruyorsun. Yüce Allah Hazreti Musa'ya, as, şöyle buyurmuştur. Bana yaklaş. Seni görevim için seçtim. Sana vahyedileni dinle. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Ey Musa, ass, ben senin ilahınım ve benden başka ibadete layık hiçbir şey yoktur. Öyleyse yalnızca bana ibadet et ve beni anmak için namaz ve kıyamet saatinin kesinlikle geleceğini ve müminlerin sınanacağını ve sonra yaptıklarına göre yargılanacağını hatırla. Ahirete inanmayan, arzularının kölesi olan, onlara uymayan ve gafil olanlara mükafatları verilecektir. Aksi takdirde helak olursunuz. Değerli dostlar, Allah Teala sevgili peygamberi Hazreti Musa, as, ile konuşurken, Hazreti Musa, as, Rabbinin tecellileriyle mest ve zevk içindeydi ve Rabbinin sözlerini dinliyordu. Bundan sonra Allah Teala Hazreti Musa'ya, as, şöyle buyurdu. Ey Musa, as, sağ elindeki nedir? Hazreti Musa, as, şöyle dedi. Ey alemlerin Rabbi, bu benim asamdır. Onunla koyunlarımın üzerine yaprak süpürüyorum, onunla yürüyorum, bu asamdan destek alıyorum ve onunla daha birçok şey yapıyorum. Bunun üzerine Allah Teala, ey Musa, mübarek asanı yere at, diye emretti. Hazreti Musa, Allah Teala'nın emri üzerine onu yere attığında, mübarek asanın kocaman bir yılana dönüştüğünü ve avını yediğini gördü. Hazreti Musa bu manzarayı görünce korktu. Sonra kocaman bir ejderhaya dönüşüp koşmaya başladı. Hazreti Musa bu manzarayı görünce korkup kaçtı. Hazreti Musa korkudan oradan oraya koşmaya başlayınca, Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey Musa, korkma. Sen bizim elçimizsin. Elçilerimizin şerefi, korkmamalarıdır. Geri dön ve şu asayı sağ eline al ve. Hazreti Musa korkudan bu asayı eline aldı ve onu görünce hemen asa oldu. Sonra Allah Teala Hazreti Musa'ya sağ elini böğrüne koyup tekrar çıkarmasını emretti. Hazreti Musa da Allah Teala'nın emri gereği aynısını yaptı ve sağ elini koltuk altına koydu ve koltuk altından çıkardığı zaman diğer eline nazaran çok parlak ve ışıl ışıldı. Bundan sonra Yüce Allah Hazreti Musa'ya, as, şöyle buyurmuştur. Ey Hazreti Musa, as, sana bu iki mucizeyi veriyoruz. Biri mübarek bir asa, diğeri de. Bundan sonra size daha başka mucizeler de vereceğiz, sevgili dostlar. Böylece Yüce Allah, Hazreti Musa, A.S.S., mucizeler ihsan etmiş ve onu peygamberlik göreviyle müjdelemiş. Bundan sonra Yüce Allah Hazreti Musa'ya, as, emretti. Firavun'a git, o çok asi ve itaatsiz oldu ve bundan dolayı bütün ümmeti kötü davranışlara ve günahlara bulaştı. Git ve onu Hakk'a davet et ve sanki o birmiş gibi Hakk'a davet et. Bundan sonra Allah Teala Hazreti Musa'ya, as, şöyle buyurdu. Ey Hazreti Musa, as, bu iki alamet senin Allah Teala'nın gerçek elçisi ve peygamberi olduğunun delilidir. Sevgili dostlar, böylece Yüce Allah Hazreti Musa'ya, A.S.S., peygamberlik görevini nasip etti. Sonra Firavun'a onu Hakk'a davet etmesini emretti ve Hazreti Musa'ya, A.S.S., Firavun'la yumuşak bir dille konuşmasını, belki kalbinin hidayete ereceğini söyledi. O dönemde Mısır'daki Firavun yönetimi dünyanın en güçlü yönetimiydi ve Firavun zalim ve baskıcı bir kral. Hazreti Musa, As için imtihan, Allah Teala'nın Hazreti Musa'yı, As, Firavun'a hidayet etmesi için göndermesiydi. Hazreti Musa, As, Firavun'un her türlü zulmünden haberdar olduğundan ve Firavun'un nasıl bir adam olduğunu çok iyi biliyordu. Bu sebeple Allah Teala'nın bu emrini işitince, onunla konuşma şerefine eriştikten sonra karısının yanına döndüğünde, olup biteni ona anlattı ve geceyi orada geçirdi. Hazreti Musa, As, sabah olur olmaz, Allah'ın emriyle ailesi ve dostlarıyla birlikte Mısır'a doğru yola çıktı. Yüce Allah'tan, her daim kendisine itaat ederek yaşamayı ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa S.A.'ın sevgisi doğrultusunda yaşamayı ve ölmeyi bizlere nasip etmesini dileriz.